Evet, Balıkesir Bakkallar Odası Sayın Hasan Yançıl'la birlikteyiz.
Evet.
Merhabalar başkanım.
Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız?
Başkanım, malum koronavirüsle ilgili alınan tedbirler çerçevesinde sokağa çıkma e, kısıtı var bugün. E, siz evdesiniz, biz evdeyiz, ofis, home office olarak. Hemen şunu sorayım. E, bu alınan tedbirler çerçevesinde ve yaşadığımız zor günlerde bakkalların, büfelerin, özellikle mahalledeki, e, sokaklardaki bakkal ve büfelerin aslında bir ihtiyaç olduğu, önemli de bir ihtiyaç olduğu ortaya çıktı mı sizce?
Evet, çıktı. Ancak önce e, bu kovid on dokuz mücadelesinde e, hizmet veren doktorlarımıza, sağlıkçılarımıza, hemşirelerimize çok teşekkür ediyoruz. Her birinden Allah razı olsun. Kendi hayatlarını riske ederek e, bu faaliyetlerini, bu hizmetlerini sürdürüyorlar. Onlara bütün esnaflarımız adına minnettarız. Yani gerçekten çok büyük bir özveriyle e, çalışıyorlar. E, çok teşekkür ediyoruz. Elbette ki e, bizim esnafımız gıda satan esnaflarımız. E, yüzlerce yıldır bakkal var. Biz hep şunu söylemiştik. Bakkal her zaman var olacak. Her ne kadar etrafımızı ulusal zincirler kaplasa da e, bakkal hiçbir zaman yok olmayacak dedik. Evet, son yıllarda bakkal esnafımız ciddi anlamda e, müşterilerini kaybetti. Ciro kaybı oluştu. E, çok bakkalımız da kapattı. Böyle kenar mahallelerde, kırsal mahallelerimizde hala bakkallarımız devam ediyor. Bazı esnaflarımız biraz daha mekanlarını büyüterek müşterilerine hizmet vermeye çalışıyorlar. Görüldüğü kadarıyla baktığımız zaman şu an duruma, e, bakkalların önemi sizin söylediğiniz gibi e, bir kez daha önemi ortaya çıktı, fark edildi e, ve e, görevlerini de e, esnaflarımız çok iyi bir şekilde yapıyorlar e, ve birçok esnaf grubuna da çok avantajlı durumdalar. Birçok esnaf arkadaşımız, e, mesela berberler dükkanlarını kapattı. Aşağı yukarı bir aydır evlerine e, bir dilim ekmek girmiyor. Biz onlara bakarak şu an çok daha şanslıyız. Diliyorum ve istiyorum ki bir an önce e, bu kovid on dokuz mücadelesinde koronavirüsü hep beraber yeneriz. Tabii ki bunu hep beraber yeneriz ve bir an önce herkes işinin başına döner diye e, temenni ediyorum.
Başkanım, sizin de kullandığınız, çok sıkça kullandığınız güzel bir söz var. Onu hatırlatayım. Bakkallar mahallenin kileridir, mahallenin bankasıdır.
Elbette. Şimdi bakkallar tabii ki mahallelerde, e, bakın e, bazen televizyonlarda izliyorsunuz. Böyle ismini belli etmeyen e, bazı zenginler bakkallara gidip veresiye defterlerini kapatanlar var. Anlaşılıyor ki hala da mahalledeki bakkallarımız hala da müşterisine yazıyor.
Doğru, evet.
Çok güvendiği müşterilerine aylık yazmaya devam ediyor. Yani bu gelenek devam ettiği sürece bakkal hiçbir zaman yok olmaz. Bakkala gittiğiniz zaman on beş lira yirmi beş kuruş tuttuğunda sizden on beş lira alır, yirmi beş kuruş almaz. Ama bir başka yere gittiğinizde, büyüklere gittiğinizde yirmi beş kuruş da isterler. Eğer kredi kartınızda yirmi beş kuruş eksikse ürünleri de bırakmak zorunda kalırsınız. Dolayısıyla bakkal esnafı geçmişte vardı, bugün de var. Evet, zayıfladık. Yarın da daha güçlü bir şekilde olacağına inanıyorum. Olacak yani.
Teşekkür ederiz. Başkanım, son olarak şunu sorayım. Ee, bakkal ve marketler üyeleriniz özellikle gıda malzemeleriyle ilgili tedarik sorunu yaşıyor mu? Ee, bir de e, gıda ve gıda malzemeleriyle ilgili fiyatların yükseldiği, yükseltildiği e, söylentileri var. E, bu ne kadar doğru?
Evet. Şimdi tedarikte herhangi bir sıkıntı yok. Ee, e, bakkallarımız istediği herhangi bir ürünü ihtiyacı kadar alıp müşterisine arz edebiliyor. E, fiyatlarda e, bazı çok talep gören ürünlerde e, fiyatlarda oynamalar var ama çok rahatsız edecek şekilde de değil, yani onu da söyleyeyim. Ama eskiden mesela beş liraysa bir bakıyorsunuz altı lira, altı buçuk lira şeklinde olmuş. Bu arz talep dengesinin bozulmasından da kaynaklanıyor. Ee, biz e, esnaflarımız şuna inanabilirsiniz, güvenebilirsiniz de. Ben de kefilim her esnafıma. Hiçbir şekilde bu koronavirüsü fırsat bilip de yüksek fiyatlardan müşterilerini hiçbir şekilde aldatmamıştır. O şekilde ürün satarak da yani satmamıştır da. Onu da söyleyeyim. E, insancıl davranmışlardır. Hatta e, şunu söyleyeyim, hemen şu Yeni Yol Caddesi üzerinde bir marketçi arkadaşımız e, dükkanın dışına bir raf yapmış. E, olan olan yani imkanı olanlar bakkaldan malını alıyor, dışarıdaki rafa koyuyor. İhtiyacı olanlar da oradan ürününü parasız alıp evine götürebiliyor. Yani şu an hani fırınlarda askıda ekmek var mı? Ona benzer bir uygulamayı bizim esnaf arkadaşlarımız da başlattı. Örneği de var yani bir tane.
E, bu harika.
Bu eski Eski M İ T var mı? Eski M İ T binası. Onun hemen üstünde parmaksız market var. Orası bunu, bu işi yapıyor.
Çok teşekkür ederiz. Yani e, askıda ekmek vardı.
Rica ederim.
Şimdi de e, ne diyelim, bedelsiz raf, bedelsiz raf oluştu.
Rafta, raf.
E, tabii yardım amaçlı.
Evet.
Başkanım çok teşekkür ederiz. E, son bir kısa bir mesaj alayım.
Rica ederim.
Evde kal mesajı alayım. Tamamlayalım.
Evde kal Türkiye. Geleceğimiz için, sağlıklı geleceğimiz için evde kalmamız gerekiyor. Evde kal Türkiye.
Teşekkür ederiz başkanım. İyi günler diliyoruz. Görüşmek üzere.
Eyvallah, sağ ol.